Güzel.
Selam millet, bugün sizlerle Yusuf ve Atilla ile rekabet modunda maç atıyoruz lan. Neredesiniz şerefsizler?
<clears throat> Yani
Evet.
Na eh.
buradayız.
Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim.
Götür beni aya. Ay Ezel.
Ne?
Haydi. Ezel mod.
O ne böyle? O ne lan öyle?
Yusuf dikkatli ol.
Bombayı nereye attın lan öyle?
Ulan. Aa, nereden ateş etti o?
Aa, onu da alamazdım Yusuf. Onu da sen al ya.
Tam şerefsizim ya.
Ulan baktım yere sis attılar ya. Perde indi aşağı. Ati!
Hadi alsın, ben öldüm ya.
Ben de öldüm beyler.
Tek başıma mı kaldım ya? Vay be.
Ben gene sniperlık yapacağım.
Lan ne koyacağım?
Ben aşağıdan gideceğim.
Az önce adamı sıktım ölmedi. Bora on ikinin Allah cezasını vermesin. Ulan. Ati!
Nurime.
He?
Ha orada mısın, tamam.
Ney?
O ne öyle? Adam baba tarıyor tarıyor.
Kardeşim nerelerdeyiz ya?
Adamı üşüştüler ama. <laughs>
İçinden geçti.
Ben sniper oynamayacağım ya. F N F candır, gerisi heyecandır.
A O G.
Aga buradan gidelim, hadi gidelim.
Sen ne şerefsiz insansın sen. Sen, sen ne şerefsiz. Ha beni koyun gibi gönder.
Çıkmayacağım.
Beni koyun gibi gönder.
Çıkmayacağım.
Yine! Yine!
A W P'm var lan. Geç şuraya köşeye.
A W P yok bende, F N F var. Gerçi onlar gelsin, biz niye?
Bana ne? A W P'yi alsaydın.
Onlar gelsin oğlum, biz niye gidiyoruz ya?
Zıpla zıpla.
MAŞALLAH.
Bak birisi aldı MAŞALLAH. Bak.
Öldüm mü lan? Ölünce haber ver, çıkayım.
Biri öldü. Vah.
Ben de birini öldürdüm.
Şarjör değiştiriyorum kardeşim yani. Sen ne adi bir şerefsizsin ya. Adam duvarın içinden vuruyor ya.
Yani bak.
Ghost'um mübarek.
Nerede o?
Ben şimdi.
Şşş. O.
Nerede o ya?
<laughs> Ya.
Bir kişi kaldı.
Ya. Ati bombayı kur Ati.
Hem Joe.
Ati bombayı kur Ati. Git bombayı kur.
Ati bomba yok kanka.
Nereye?
Şuraya şuraya.
Buraya
B'ye.
Git oraya.
mı?
He he he.
Aynen. Aga ortaya kurma, şu taşın ar-
Sağına soluna bak. Sağına soluna bak.
Dur dur, bende o bende.
arkasına girseydin.
Bende o.
Sağına soluna bak. Sağına soluna bak. Git aşağı saklan.
Geç şuraya geç.
Bende.
Heh, geç oraya.
Git aşağı saklan.
Çöz. Çöm oraya. Tamam orada dur.
Kanka orada durmasın.
Gitme bir yere.
Direkt vururlar orada ya.
Yok yok. Bende.
Taşların dibine doğru gir kardeşim biraz.
Buraya mı?
Hayır hayır.
O taş.
Şu taş soldaki solundaki.
Bu.
İnşaat taşının oraya gir. Heh.
Heh, yapış oraya kadar. Çöm yere yapış oraya kadar. Bombayı durdurmaya gelebilirler birazdan. Geliyor biri.
Bak. Dur. Çıkayım mı?
Agacım sıksana.
Aa, bir tane daha var. Bir tane daha var.
Ha.
Bir tane daha var. Dikkat et.
Nerede?
Çıkacak birazdan, gelecek.
Smoke. Dur.
Bak orada.
Evet.
Tamam.
Ulan asist kralı olduk ya.
İşte bu kadar ya.
MAŞALLAH. Akıyor mübarek. Az önceki adamın canını duvarın içinden vura vura indirdim.
Güzel gidiyor ya. Ne güzel gidiyoruz be kardeşim.
Değil mi ya?
Ya ikiye bir gidiyoruz. E, maşallah maşallah. Oğlum bak çok maşallah diyoruz demeyin ha.
Lan nazar değecek. Bak iki eldir iyi oynuyor. Aman yarabbim.
Biz ne gidiyoruz lan, onlar gelsin.
Bak burada adam var. Ya aldın mı? Burada adam vardı. Sniper'lı ben oraya niye gittim ki?
O adam nasıl öldü lan öyle?
Yusuf. Yusuf. Bakıyorum sniperlarımı aman killerimi almaya çalışıyorsun.
Ya
Ayıp ayıp.
Yürü git lan oradan.
oğlum orada sniper'lı vardı.
Sen yokken ben vardım kardeşim burada.
Göte bala.
Ayıp ayıp ayıp.
Göte bala vurdum var ya. Onu öyle.
Sen yokken ben vardım kardeşim burada.
Ayıp kardeşim. Arkamdan arkamdan geliyorsun, killerimi çalıyorsun şerefsiz.
Kes.
Bombayı kur. Joe
Arkana. Ha.
kur. Bu elde sen kill al bak.
Burası benim. İyi, burası benim çöplüğüm bak ha. Uzak.
Ulan bir kişi kaldı. İnşallah Yusuf'a denk gelmez.
Kim kurdu o bombayı ya?
Ben kurdum.
Joe ayrılmasın oradan oğlum ya.
Şş, bomba kurmayı da öğrenmiş.
Oğlum, oğlum etrafı geziyorum ya.
Gez göz arpacık. Şimdi ne yapacık?
Abi biz üç kişi miyiz ya?
Bana sıkıntı yok. Sürse.
Eleman yok ya, eleman ey.
<laughs>
Nereye saklandı acaba?
Gelecek o ya.
Abi bombanın oradayım.
Zaten gelse de bir şey fark etmez. Ha, al onu. Tamam. İşte.
MAŞALLAH maşallah.
MAŞALLAH.
Aldık yine ya.
Beyler böyle devam. Hadi sen kafana göre.
Aynen.
Ben zaten kill alıyorum oğlum orada. Önüme geleni.
Aynen.
Siz A B'yi dolaşın.
Ayna, ayna, ayna.
Kardeşim. Yani bu nasıl geliş ya?
Bu hale bana kalmayacak.
Gelişi gidişine...
Şimdi bir tane, aklımda bir tane taktik var ama uygulayacağım.
Ay.
O zaman maçı kaybettik Atilla.
Olacak herhalde. Yok. <laughs> Orada.
Aa öldüm.
Ben de.
Hepsi şeyde kanka. Hepsi şeyde. Ee, kendi adamına sıkıyor ya.
Aşağıda Yusuf aşağıda.
Kardeşim kendi adamıma sıkmıyorum. Orada başka adam var. Gördün mü?
Git bombayı kur. Hepsi, hepsi B'de, git bombayı kur.
Az önce.
Bak aşağıda bir tanesi. Bir tanesi de şu orada kapının orada.
Bir tane daha sağında.
Ya ölmüyor, ölmüyor abi, ölmüyor ya.
İki kişiler zaten.
Neyse.
Ben
Az önce kendi adamım niye benim üstüme geldi ot gibi?
bilmiyorum. Niye beni takip ediyorsunuz?
Baba ki.
Ha, aşağı gidecek zaten.
<laughs>
Herkes herkes oradan <laughs> gidiyor.
Hadi hadi hadi. İbişler.
Bir git lan nereye gidiyorsan.
Şşş, taktik çalmayın lan. Herkes kendi taktiğine. Herkesin taktiği kendine karşı.
Tamam Joe aşağıdan. Ben de buradan gidiyorum.
Bombaya oturdum iyi mi ya?
Öldün mü?
<laughs> Bombaya oturdum diyorum, öldüm mü diyor. Acaba?
Ölmemişsin sen, dokuz canlısın.
Ya ne oldu bana nazar değdi ya.
Doğru söylüyorsun ya.
MAŞALLAH gene alıyoruz ya.
Müco o nasıl beleş bir killdir kardeşim.
Aa! Bok beleş, ben bir, bir saattir o adamın inmesini bekliyorum aşağı.
Aa, öbür maç döndürdük bu maçı döndürdük.
Hepsi aşağıdan gidiyor, biz üstten gidelim.
<laughs> Atilla hala farkında değil.
<laughs>
He.
Atilla hala farkında değil ha.
Lan oğlum uçacağım ben.
Ya. <laughs>
Yusuf ne güzel öldü. MAŞALLAH ölüyorsun kardeşim gene.
Oh. Oğlum bu ne şanssızlık.
<laughs> Ya
Uzun vurdu bugün ya.
nazar değdi nazar. Yemin billah nazarı.
Ya M dört A bir'de nasıl vurabiliyorsun bana öyle ya? İbiş.
Aga bu kadar da yemeyiz yani.
Sona düştüm ya lan.
Ulan
Biz normalde şu an on fark atmış olmamız lazım. Biz ne yapıyoruz ya?
kimin kamerasına geçsem direkt ölüyor ya.
Aşağıdan gidiyorum.
Evet. Atilla'nın alfabesi aşağıda belli olduğu gibi.
<laughs>
Taku ve Ali.
Ne oldu ne? Videonun ortasından annem geldi.
Ne?
<laughs> Kanka duvarın içinden de vurabiliyorsun, bunu biliyorsun değil mi?
Aksiyonlara gerek yok.
MAŞALLAH.
Aga atacağım bombanı aş.
Adam var mı orada Müco? Müco'cum.
Bakıyorum oğlum, dur Allah Allah.
Çiu çiu. Çiu çiu.
MAŞALLAH takım gene
Yusuf sen de alemdesin.
taşıyorum takımı ya. Helal olsun lan şerefsiz.
Asist kral oldum be. Yine mi?
Yükselmem lazım.
Asist krallığımla meşhur.
Oğlum biraz, birazcık Yusuf'a taviz verin. Adam görev yapıyor oğlum. Oğlum herkes nereye kayboldu? Gelen var.
Gelen de var, giden de var kardeşim yani. İşler öyle. Biri bombaya oturdu yalnız. Tam oturamadı ama.
Eleman, Müco, Helal.
Çeyreğini yedi.
Helal olsun lan şerefsiz, ikisini de aldı ya da. Onu da aldım.
Bir kişi olmuş.
Onu da aldım.
Kardeşim asist kralı da olmayı.
Aşağıda merdivende. Aşağıda merdivende.
Agacım nerede hani?
Heh tamam.
Aşağıda merdivende diyorsun, yok kimse.
Bizde ya.
Tamam aldı aldı. Şimdi bombayı biz kuracağız, durduracağız. Hadi bakalım bismillah.
Onda mı bitiyor?
He?
Onda mı bitiyor bu?
Kanka onda bitiyor aynen. Şu an biz dört yaptık. Bir dahaki el bunda sniper oynayayım. Şu anlık şeyim.
Bu el bizde.
Kim ayrıldı? Bizden biri yok.
Elif Su.
Bizden değilmiş.
Hayır onlarda. Elif Su gacısı ayrıldı ya.
Korktular ya. Ölü maaşa.
Helal olsun.
Evet.
Sonunda onu da kendimizi, Ati'yi de kendimize çevirdik ya MAŞALLAH.
MAŞALLAH. Ha.
Öyle onlardan dört kişi kaldı. Hadi yaparız be.
Hadi.
MAŞALLAH.
Dört kişi mi? Allah Allah. Ne diyor?
<laughs>
<laughs>
Ama bana ver dendi.
Ama bana iyi. İyi bak.
Sese bak.
Neden var öyle senin?
Abi.
Hadi.
Yazmadım, vazgeç.
İbine ben yazdım.
Ben de yazamadım.
Maşa değil oğlum, maşa değil.
Bak, başa yazmış.
<laughs>
Maşa ne?
Yanlışlıkla, yanlışlıkla enter'a bastım. Bastım.
Ya.
Oğlum niye hepimiz aynı yerden gidiyoruz?
Aa,
Bir bombalar çıksın, bir bombalar çıksın. Haber gibi bitmeyin.
Aynen.
bir havaya bomba alsınlar.
Bomba arşa kadar gitti. Birini almadı ya.
Bak, aşağıdan gidiyor. Bu bir.
Daha var mı?
Bu var B'de. Ha, aldılar mı?
Oo, of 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 of.
Adama bak ya.
Ya arkadan blok yaptı ya. MAŞALLAH Yusuf. Gidiyorsun ya.
Maş. Bayağı P'ler var, o yüzden fazla espri yapamıyorum.
Ya ya bu ne olacak ya?
Hı.
Peder inşaat işinde diyor.
Bak sağa sola.
Ulan koskoca haritada bir kişiye bulamadınız ya.
Nerede bu?
Aa orada orada Yusuf Yusuf.
Bizde. Baba baba orada.
Helal olsun lan.
Maş. Adam.
Ben, o benim.
MAŞALLAH birinciyim ya. Oğlum ben çok maşallah dedim. Video maşallahlık oldu ya. Nazar değmez inşallah.
Maş.
<laughs> MAŞALLAH.
Nerede? Kim bu ya? Yok sen biz.
O benim oğlum, görünmüyor musun? Benim kadar tövbeler olsun ya.
<laughs> Kek.
Ya nasıl olur ya? Nasıl olur ya?
Keklik.
Tek yedik ya. Neyse öldüğüm yerleri keseceğim zaten, sıkıntı değil.
Keklik.
Yani öyle çık, sniperlar vursun kafana. Aa, sniper yokmuş. İnşallah ölürsün sniper'ı.
Vurdum zaten bu.
Sana demiyorum ki, Yusuf'a diyorum. <laughs>
O beni kurutmanın peşinde.
Aynen. <laughs> O görevi yaptırmayacağım sana. <laughs>
Devam.
Yusuf çok yanlış yerden gidiyorsun yalnız kanka. Orada adam yok.
E sıkıntı yok. Eğer şey yaparlarsa, bomba kurarlarsa daha iyi olur benim için.
Bomba kurulmuş.
Evet.
Ama nereye kuruldu?
Ben
B'de mi acaba?
Vallahi ben B'de değil A'da.
adam vurmuyor musun?
A'da mı?
Aha. Çünkü Atilla B'de şu an ölmediğine göre. E, Atilla öldü.
Öldüm.
<laughs> Ya senin ben...
A'da A'da A'da. A'da oğlum A'da.
Oğlum.
Ya A'da diyorum, sen lafımı ne?
Atilla öldü diyorum. Nasıl adam geldi buraya? Işınlandı mı?
Oğlum A'la B aynı yerde sayılır zaten. Arada bir köprü var.
Tamam kardeşim de yani ne ara onu öldürdü de buraya geldi o.
Oradan
Oğlum ben Atilla'ya bakıyordum o sıra. Orada bomba göremedim.
Tamam oldu bir şey ya. Çıkmayın çıkmayın dur.
Ne çıkacağım lan? İlk sen çık.
hmm.
Şöyle boşa sallayayım da bari.
Bombayla adam mı uçurdum ya? Evet. Al- Aldı.
Üf üf üf. Ağladı be.
Helal.
Hadi oğlum iki maç kaldı. Alırız lan.
Alırız oğlum tabii, ne zaman?
Saat kaç? Sahura kaç? Ne kadar kaldı?
Belim ağrıdı, ben yani çıkabilirim bir iki el sonra. Keskinci var burada ya.
Az önce beni nasıl öldürdüyse aynı şekilde öldürdü. Ya. <laughs>
Aldı ya.
Tüh be. Yazık oldu ya.
Neyse daha var. Daha var daha var hadi.
Yazık oldu ya.
<sighs>
Bu el hiç bomba denk gelmedi bana ya.
<laughs> Maşallah.
Bana bir geldi lan. O bir kişi
Oğlum ne ara diplerini...
Oo oo oo. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Hadi be.
bak tek bak.
Mermi değişti. Kanka orada. Kanka orada. Hayır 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 şeyde. Ee, köprünün orada. Aynen bak. Tamam.
Ha, Helal.
Helal olsun, hadi bakalım.
Son el.
Hadi lan vermeyiz hadi.
Aga bizim daha bomba durdurma görevimiz vardı ya.
Vermeyeceğiz zaten de.
O ne olacak?
Ben de
Bombayı zaten zaten o görevdeyiz. O görevde.
adam vuramadım.
Hayır hayır şey.
Ha.
Ee, görevler kısmında almışım, kontrat kısmında.
Anladım anladım tamam. Bir dahaki el artık yapacak bir şey yok.
Anlatamadım. İki görev birden aldım. Ne bok yeme aldıysam. Allah Allah.
Öldüremedim, öldüremedim kanka. Köprü köprüden doğru gidiyor.
Ah, dur köprüdeyim.
Ee,
Sazım çeşmeye.
Yusuf oralarda dikkat et. Ati. Aynen. Adamsın Ati. Helal olsun be.
Hadi bakayım.
Helal olsun be. Ulan bak bak. Üçüncü, üçüncü mü?
Yine iyi.
Neyse.
Dördüncü oldum. Neyse dördüncü, beşinci.
MAŞALLAH. Akıyor be. Heyecan diyor maçtı ya, ben terledim baya.
Yani
Ne
gençler ben,
Evet beyler.
oynadık be?
ben kaçar.
Videonun bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan. Aa, dur şunu şu lokum kasasını da açayım, öyle bitireyim videoyu.
Destek kasası, lokum kasasından destek kasası çıktı.
yirmi bin Z P verdi ya. Evet beyler, umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Aşağıdan abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Güle güle. Bay bay.
Bay bay. <laughs>
Hadi bay bay.